Kalması çok anlamsız. Adım atarak onu böyle suratını çizecekmişim gibi düşüneceğiz. Adım atıp onu buradan çizecekmişiz gibi. Evet, buyurun. Döndü. Ona basarak yere. Buradan dönüşte çok dikkat. Dön. Eğer, evet, dön, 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 dön. Heh. Yani bu bilek esnek bir şey. İstediğim gibi dönüyor. Eğer bu ele basmıyorsak dönerken o zaman benim gövdemi döndürmez. Sadece bileğimle gövdeyi döndürmeye çalışıyoruz. Onun için bunu doğru yapmamız lazım. Yoksa istediği kadar burada dönüyor. E, bileğim de dönüyor buraya kadar. Onda o zaman efektif bir hareket olmuyor. Girdim, tuttum, döndüm. Onun elini bastım aşağıya. Bu basmaya devam etmezsem o zaman burada istediğim kadar döneyim. Onun bileği de buraya kadar döner. Ama buraya basarak, buna basarak devam etmem lazım. O zaman zaten kendisi dönüyor. Ve basmaya devam. Ayağımı soktum, üstüne basmaya devam ediyorum. Oradan alıyorum bıçağı. Dön. Yere. Bu basma hareketi devam etmek zorunda. Onun için bunu bırakarak buradan böyle dönmek diye bir şey mevzu bahis olamaz. Basmadan da dönmek mevzu. Aa, ta buraya kadar geldim işte, dönmüyor vücudu. Buraya indirdim. Bu basmaya devam ederek bunu aşağı basarak dönüyorum ki o kendisi dönmek zorunda kalsın. Ve buradan aşağı basarak alıyorum onu. Hadi devam. Bir beş dakika daha devam edelim.